Duygulara hükmedebilmek. Sevgili dostlar, bugün sizlere stoacılığın aşk kavramına bakış açısını anlatacağım. Aşk, insanın hayatında büyük bir yer kaplayan, kimi zaman mutluluk, kimi zaman ise acı veren bir duygudur. Peki, bir stoacı için aşk nasıl bir anlam taşır? Bir stoacı, aşkı nasıl yaşar? Duygularına nasıl hükmeder? Gelin, birlikte derinlemesine inceleyelim. Aşk ve stoacı düşünce. Stoacılık, M üçüncü yüzyılda Zeno tarafından kurulmuş, insanın kendi duygularına hakim olmasını, doğayla uyum içinde yaşamasını ve erdemi en yüksek değer olarak görmesini savunan bir felsefi akımdır. Stoacılar, mutluluğun dışsal olaylara değil, içsel tutuma bağlı olduğunu söylerler. Bu noktada aşk, stoacı filozoflar için dikkatle ele alınması gereken bir konudur. Çünkü aşk, insanın kontrol edemediği arzulara, tutkulu duygulara ve bağlılıklara yol açabilir. Bir stoacı için en önemli şey, aklını kullanarak duygularını yönetebilmektir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, dışsal şeyler seni rahatsız edemez, sadece onlara verdiğin anlam seni rahatsız eder. Yani aşk da dahil olmak üzere, hissettiğimiz her şey bizim yorumlarımızdan ibarettir. Eğer aşkı yüceltir, ona gereğinden fazla anlam yüklersen, onun seni yönetmesine izin vermiş olursun. Ancak aşkı, doğanın bir parçası olarak kabul eder, onu akılla dengelersen, gerçek anlamda özgür olabilirsin. Bir stoacı aşkı nasıl yaşar? Stoacılığa göre aşk, insanın aklını ve iradesini kaybetmesine sebep olmamalıdır. Bir stoacı, aşkı yaşarken şu üç temel prensibe dikkat eder. Birinci, bağımlı olmamak. Stoacılar, hiçbir şeye ve hiç kimseye bağımlı olmamayı öğütler. Çünkü bağımlılık, özgürlüğünü kısıtlar. Sevdiğin kişiyi kaybetme korkusu ya da onun sevgisine muhtaç olma duygusu, senin içsel huzurunu bozar. O yüzden bir stoacı, aşkı bir ihtiyaç olarak değil, bir deneyim olarak görür. İkinci, tutkulara teslim olmamak. Stoacılar için en büyük erdemlerden biri, ölçülü olmaktır. Aşkta da bu geçerlidir. Tutkulu aşk, insanı rasyonellikten uzaklaştırır, mantıklı kararlar almasını zorlaştırır. Bir stoacı, aşkı aklıyla yönetir, duygularının onu kör etmesine izin vermez. Üçüncü, hayatın geçiciliğini kabul etmek. Stoacılar, her şeyin geçici olduğunu kabul eder. Sevdiğin kişi bugün yanındadır ama yarın olmayabilir. Epiktetos'un dediği gibi, sevdiklerin sana emanet edilmiştir, onlar senin malın değildir. Bir gün onları kaybetmeye hazır ol. Bu, stoacı bir insanın aşkta daha sağlam durmasını sağlar. Birini kaybettiğinde yıkılmaz, çünkü zaten onun sonsuza kadar yanında olmayacağını biliyordur. Aşk acısıyla nasıl başa çıkılır? Ayrılık ya da karşılıksız aşk, herkes için zorlayıcıdır. Ancak stoacılar bu tür acılarla başa çıkmanın yolunu bilirler. İşte bir stoacının aşk acısını nasıl yönettiğine dair birkaç yöntem. Birinci, duygularını kabul etmek ve onları yönetmek. Stoacılar duygularını bastırmaz, ancak onların esiri de olmazlar.
Aşk acısı çekiyorsan, bunun doğal olduğunu kabul etmelisin. Ama bu acının seni yönetmesine izin vermemelisin. İkinci, dışsal olayları kontrol edemeyeceğini bilmek. Karşındaki kişi seni sevmiyorsa ya da seni terk ettiyse, bunu değiştiremeyebilirsin. Senin kontrol edebileceğin tek şey, bu olaya nasıl tepki verdiğindir. Üçüncü bakış açısını değiştirmek. Kaybettiğin bir aşk için üzülüyorsan, Stoacılar sana şu soruyu sorar: bu gerçekten düşündüğün kadar kötü mü? Belki de bu ayrılık, seni daha iyi bir hayata hazırlıyordur. Stoacı bir bakış açısıyla, her olayın içinde bir ders bulabilir ve bu dersi hayatına katabilirsin. Sevmenin stoacı yolu, erdeme dayalı aşk. Bir stoacı tamamen duygusuz mudur? Kesinlikle hayır. Stoacılar da sever, ancak onların aşkı bilinçlidir. Bir stoacı için sevgi, bir tutkudan ibaret değildir. Gerçek aşk, karşılıklı erdeme ve saygıya dayanır. Eğer sevdiğin kişi erdemliyse, yani dürüst, adil ve iyi bir insansa, ona duyduğun sevgi stoacı bir sevgidir. Ama eğer sevdiğin kişi sadece fiziksel çekiciliğe ya da sana verdiği hazza dayanıyorsa, bu stoacı bir aşk değildir. Seneca şöyle der: Gerçek aşk, sevdiğinin erdemlerini sevmektir, sadece onun varlığını değil. Yani aşkın kalıcı olması için, fiziksel çekiciliğin ötesinde, erdemlere dayalı bir bağ kurulmalıdır. Sonuç, stoacı aşkla özgürleşmek. Sevgili dostlar, stoacı bakış açısıyla aşkı ele aldığımızda, görüyoruz ki aşk insanı köleleştiren değil, onu özgürleştiren bir deneyim olmalıdır. Eğer bir ilişki seni kaygıya, bağımlılığa ya da acıya sürüklüyorsa, bu aşk değil, zayıflıktır. Stoacı bir insan, aşık olduğunda bile aklını kaybetmez. Sevdiği kişiyi olduğu gibi kabul eder, onu değiştirmeye çalışmaz. Eğer bir gün ayrılık olursa, bunu bir felaket olarak değil, hayatın doğal bir parçası olarak görür. Aşkta acı çekmek yerine, onu bilinçli bir şekilde yaşamak istiyorsan, stoacı düşünce sana yol gösterebilir. Çünkü gerçek aşk, önce kendini sevmek ve kendine hakim olmakla başlar. Unutma, senin mutluluğun bir başkasına bağlı olmamalı. Mutluluğun, senin içsel gücünden ve aklından gelmeli. Ancak o zaman gerçekten özgür ve dengeli bir aşk yaşayabilirsin. Erdemli ve bilinçli bir aşkla, hayatın her alanında huzur bulman dileğiyle.